Oğlum.
Anneye bak anneye.
İnsan ürküyor değil mi? Gücün ve paranın devleri hep bir arada. Sen de piknikte karınca gibisin.
Buraya hakkımla geldim.
Picasso.
Dikkat et de birileri üstüne basıp seni ezmesin canım. Anne gelmişsin. O üstündeki de ne?
Eğleniyor musun?
Aa evet. Kira'nın babası burada. Bakü Pekin boru hatlarının yarısı onun elinde. Gidip konuşsam mı acaba?
Olabilir. Michael'ın babasını gördün mü? Gabriel'ı?
Acaba çok mu düşünüyorum yani? Ne bileyim. Aslında Riri tanıştırabilir.
Tabii.
Belki de.
Peki Gabriel?
Niye bu kadar takıldın?
Michael arkadaşım.